Çok acı bir şey. Türkiye'deki İslami duyarlılığa sahip olanlar da bu kaosun neresinde olduğunun farkında değiller. Her gün oturup bu konuları konuşmaları gerekirken, her gün oturup insanların içki, kumar, fuhuş, terör, ondan sonra uyuşturucu, ne bileyim eşcinsellik, ne bileyim ailelerin batması, ailelerin dağılması, ekonominin insanları ne yazık ki mutlu etmemesi ve insanların mutsuz olması, ekonomik darboğaz ve bunlarla alakalı insanların konuşmaları gerekirken ve Müslüman entelektüeller bunlarla alakalı çalışması, fikir yürütmesi, bunlarla alakalı bir şeyler yapmaları gerekirken İslam dünyası ne yazık ki İstanbul'u fethetmek için surlara dayanan Fatih Sultan Mehmet'i görmeyip melekler dişi miydi, erkek miydi tartışması yapan Bizans din adamlarına benziyoruz. Bizim ne yazık ki sınırlarımız yok edilmiş, kırılmış, ahlaki sınırlarımız kalmamış, edep, terbiye, adap sınırlarımız kalmamış. Anne anneliğini unutmuş, baba babalığını unutmuş, evlat evlatlığını unutmuş.